Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 9-19 Ağustos burç yorumlarınızı yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Evet, bir kafa karışıklığınız var. Kafanız biraz bazı şeylere çok karışmış ama bu kafa karışıklığını bakalım ne yapacaksınız? Evet, bir anda bir çözüm oluşturacaksınız. Bir anda bir mucize gerçekleşecek adeta sizin için. Belki de kafa karışıklığı değildir ama bir kavganız vardır. O kavganın bir türlü sonucuna gelemiyorsunuzdur. Bir çözüm yolu bulamıyorsunuzdur. Bir anda aklınıza çok güzel, zehir gibi bir fikir gelecek ve bu problemleri çözeceksiniz gözüküyor. Yani artık hayatınızda dört dörtlük güzel bir çözüm ve güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Büyücüyle istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, bir anda böyle şok gelişmelerin olması, yani büyücü şok geçirmek, olmayan bir şeyin olduğunu ve hayranlıkla, hayretlikle izleyeceğiniz bir karttır. O yüzden böyle sevgili izleyicilerim, bir anda olmayan bir şey büyü gibi, sihir gibi bir anda olması bizi böyle şaşkına çevirecek. Nasıl oldu? Yani bu kadar mücadele veriyorken bu hayatla veya da bu kişiyle nasıl bir anda güzelleşti? Nasıl bir anda istediğim, hani istediğiniz oluyor, istediğinizin gerçekleşmesi. Ne diyebilirsiniz burada? Hani bir anda bir işim olsun. Bir anda hani mücadele veriyorsunuzdur, iş arıyorsunuzdur. Bir anda çok istediğiniz bir işin olması sizi şok geçirtirebilir. Böyle hani nasıl oldu der gibi imkan veremiyorum dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi. Ama dilek kapılarınız açıkmış, dilek kapılarınızın açık olmasıyla o an dileğinizi dilemenizle gerçekleştiğini göreceksiniz ve işte burada bir hayretlikle ağzınız açık kalacaksınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hayretler içerisinde hem de. Ya da birisini hiç hayatıma alamam diyorsunuzdur. O kadar onun için çabalarım ama bir türlü evlenemiyorum dediğiniz ve hayatıma alamıyorum, ilişkilerimi hani ilişkimi hayatıma alamıyorum diyorsanız bir anda ilişkinizi hayatınıza alacağınız gözüküyor. Belki de bir yerden para gelmesini umut ediyorsunuzdur. Bir mirastır. Bir anda o mirasın geleceğini görebilirsiniz. Bir anda bir yaranıza merhem gelecek. Neyi diliyorsanız burada kısacası hani herkesin dileği farklı farklı, herkesin isteği farklı farklı. Neyi istiyorsanız gerçekleşecek. O zaman ne yapıyoruz? Madem dilek kapılarımız açık, isteyin ne isterseniz sevgili izleyicilerim, dileyin ne dilerseniz. İşte burada gerçekleştiğini göreceksiniz ve altta yorumlara da yazacaksınız. Anlaştık mı? Ben de görmek istiyorum derken güneş kartının gelmesine, güneş kartıyla böyle muradınıza eriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bir anda böyle o gelişmelerle muradınıza erdiğinizi göreceksiniz. Artık hayatınızın nasıl aydınlandığını, nasıl güzelleştiğini, nasıl keyfinizin yerine geldiğini, her çıkmaz yoldan rahatlıkla, kolaylıkla çıkabileceğiniz enerjilerdesiniz. Ve bakın küllerinizden doğuyorsunuz sevgili akrepler. Yine klasik bir kelime ama küllerinizden doğacaksınız. Burada biraz zorlu bir yaşantınızın olduğu çok gözüküyor. Yani burada Bir şeylere, bir yola çıkmak istiyorsunuz ama biraz zorlanacaksınız gibi gözüküyor. Çok zorlanmışsınız da artık çıkmaya hazırsınız. Hazır ol da bekleseniz de hep işleriniz aksilikler olmuş, yollarınız tıkanmış, bir türlü o yola varamadığınız gözüküyor ama artık burada küllerinizden doğduğunuz ve yeni bir sizin versiyonunuzla, bir üst versiyonunuzla o yola çıktığınız gözüküyor. Çıktığınız yollar sizi başarıya doğru götürecek. Biraz mücadele, biraz savaş vereceksiniz ama siz her şeyin üstesinden gelecek bir burçsunuz. O yüzden burada zaten aydınlandığı için önünüzde hiçbir engel yok ki. İşte burada artık kendinizi yeniden yeni versiyonlarınızla hazır hissettiğinizi görüp o yola çıkıyorsunuz. İster ilişki yolculuğu, ister gerçek bir yolculuk, ister iş yolculuğu, bir ya da hayat yolculuğudur. O hayat yoluna hazırlanıyorsunuz. Çok fazla eleştiri almışsınız. Çok fazla böyle bu yola çıkmanız için o kadar engeller almışsınız, engeller yemişsiniz. Her ağızdan bir söz çıkmış. Sizi sürekli böyle manipüle etmişler, kafanızı karıştırmışlar. Hayır yapamazsın, gidemezsin, olmaz diyecekler gibi gözüküyor. Ama siz ona rağmen hayır ben bildiğim yoldan şaşmam, kimsenin beni engellemesine izin vermem diyorsunuz. Bu hangi konusuysa artık aydınlandığınız için her şeyi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Önünüzü görebiliyorsunuz. Farkındalığınız fazlasıyla artmış. Güneş demek ne demek? Yani zaten güneş olan hangi açılım olursa olsun asla negatif çıkmaz. Sürekli yani hangi açılım olursa olsun pozitiflik yayar. Bu da sizin her şeyi fark ettiğiniz, her şeyi gördüğünüzden dolayı kimsenin sözünü dinlemeyeceğiniz, kendi yolunuzdan şaşmayacağınız gözüküyor. Bakın burada zaten siz bunu fark ettiğiniz için izin vermemişsiniz. Kıskanç insanlar var. Sizin mevkinizde, sizin malınızda, sizin aşkınızda, sizin paranızda, her şeyinizde göz olan insanları biliyorsunuz. Çünkü güneş kartı var. Ve buna karşılık da önleminizi aldığınız gözüküyor. Farkındalıklı olduğunuz ve o yüzden yolunuzdan şaşmadığınız gözüküyor. Onların sizin nasıl engellediğini bile o kadar iyi görüyorsunuz ki, yani biraz da gülüyorsunuzdur. Belki sinsi sinsi gülüşler de yapıyor olabilirsiniz. Evet, mutluluğa doğru gittiğiniz gözüküyor. Burada bir haberleşme var, bir buluşma var, bir murada erme var. İki tane bakın güneşin altına güzel bir haberleşme çıktı. Burada muradınıza ereceğiniz bir konuşma gerçekleştireceksiniz ve tamamlayacaksınız. O konu sizin için bitecek ve artık yolunuza sevinçle, heyecanla, ağzınız kulaklarınızda ve gözünüz o işinizde ya da ilişkinizde olarak devam edeceğiniz gözüküyor.
Zaten çok emek vermişsiniz sevgili izleyicilerim. Çok çok emek vermişsiniz ama yıldız kartı geldi. O kadar şanslı bir döneme girmişsiniz ki zaten mucizeler sizinleydi. Büyücüyle hani böyle sizin hayretlikle, hayranlıkla böyle etkisinden çıkamayacağınız gelişmeleri yaşayacaksınız demiştim. Zaten dileğinizin gerçekleşmesi, burada isteğinizin olması, burada artık çok emek verip de üzgün olduğunuz o konuların iyileşmesi ve gerçekleşmesi, hayatınızı düzenlemek, dengeye almak, bir iç huzurunuzu dengeye almak, bunların hepsini bir bir göreceğiniz gözüküyor. O gelen teklif aslında sizin bu zamana kadar yaptığınız emeklermiş. İlişkiye mi bu kadar emek verdiniz sevgili akrepler? İşte o teklif geliyor. Ya belki de siz teklifle gidiyorsunuz. Siz emek verdiniz ama artık hazırım ve önümdeki engelleri de gördüm ve artık dileğimin gerçekleşmesine ben gidiyorum diyebilirsiniz. Burada bir haberleşme var. Ya gelen kişiyle ya da yani gelen bir kişi var ama ya siz gidiyorsunuz ya da bir gelen kişi var. Birlikte bir görüştüğünüz, bu emeklerinizi konuştuğunuz enerjilerdesiniz. Ve buradan artık yıldızınız doğuyor. Güneş, yani hem güneş hem yıldız ikisi birden çıkmış aydınlıklar içerisindesiniz. Her şeyin bilincinde, her şeyin farkındalığının yüksek olduğu güzel bir enerjilere geçmişsiniz. O yüzden sizi kimse yıkamaz. Başarılarınızın nasıl böyle başarı üzerine başarı kazanacağınız ya da <clears throat> yani her konuda başaracağınız, her konuda şanslı bir döneme girdiğiniz siz de fark edeceksiniz. Yani bu vesileyle de yollarınızın açıldığını göreceksiniz. Yani hiçbir kimse durduramaz sizi, hiçbir kimse yıkamaz sizi. Bundan sonra kimse hayatınıza karışamaz. Özellikle şu kişiler asla. Bu kişiler kim diye bakmak istediğimde Kova burcu olabilir, Aslan burcu olabilir, Terazi ve Boğa burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Bir de Yengeç burcumuz var. Bu burçlara biraz dikkat edin. Etrafınızda böyle insanlar varsa mutlaka temkinli davranın diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Umarım her gününüz birbirinden daha güzel günler geçirirsiniz diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.